Arkadaşlar yine yüz elmas çıktı. <laughs> Ama bak bu sefer tam gidiyordu ha balona ama gitmedi. yüz elmas verdi. iki yüz bilmem kaç elmasım oldu. Yüklensin hemen, durun.
Maalesef burayı bize vermiyorlar. Temizliğini yapmıyorlar. Kapıda para alıyorlar. iki bin on sekiz seçimlerine, genel seçimlere bir hafta kala almışlar. Burayı.
Gidiyoruz.
Olur.
Bakın iki yüz, iki yüz kırk iki elmasım var.
Bile değişti.
<laughs>
Şu an bulunduğumuz yer Gökköy.
Şunu da sizinle açmayı istiyorum şunu. Hemen durun. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Bu çıktı. <laughs> Neyse, inşallah sizlere de yüz elmas çıkar. Sizleri seviyorum. Bay bay.